Evet, merhaba dostlar, yeni bir Meksika videosuyla karşınızdayım. En son Oregon'la Yeni Afrika'yı özgürleştirmiştik. Amerika'yı bölmüştük neredeyse. Bu arada ışıklandırma konusunda biraz akşam olduğu için biraz zorlanıyorum. Bu video son video falan olsun. Bunu niye söyledim bilmiyorum. En son Amerika'yı böldük. Kızılderili topraklarını kendime kattım. Bu şey. Ben bunları almayacağım. Kızılderililer burada yaşayabilir. Burada bir Kızılderili Cumhuriyeti olsun. Ben bunları öldürmeyeceğim. Öldürmeyeceğim ne ya? Dokunmayacağım. Fethetmeyeceğim burayı. Amerika'daki ırkçılık gören bütün Kızılderililer gelsin abi. Buraya gelsinler. Vulkanizasyon yalnız. Vulkanizasyonun bana yayılması çok anlamsız şu an. Öbür anlamsız şey Oregon'un Protector'ım olacak olması. Var mısın yok musun he? Deneyelim mi? Deneyeceğim zaten ama dur bakayım. Protector'a hadi bakalım ya, bismillah diyelim ya, ne yapalım. Amerika savaşa gelse, yani Amerika şu an girmiyor gözüküyor. İstemiyor ama isteyecek. Çünkü çıkarları ortak. Böyle bir sıkıntı var. Posta bankacılığını araştıralım. Ondan sonra vulkanizasyonu araştırabiliriz. Vulkanizasyon güzeldir. Şöyle yapalım. Geri adım attı lan. Hayırlı uğurlu olsun. Oregon artık bizim. Yeni Afrika ile savaş açacağım. Yeni Afrika ile Amerika'nın arası zaten kötü. Kucağıma düşecek. Yani zorla benim olacaklar. Bu arada kapı çaldı. Hemen geliyorum. Devam ediyoruz. Şimdi aylık kazancımız hala 100.000. İyi kazanıyoruz. Kötü nam geldi ama çözülür. Kötü nam büyük bir sıkıntı değil. 3 ay sonra da bu adamla barışımız bitiyor. Güzel. İyi durumdayız şu an.
Şunu kukla yapayım. Tamam, iyiyiz. Ve hala hayat standartımız artıyor. Çok komik ya. Niye acaba? Bakayım. İnanılmaz garip bir durum ya. Hayat standartımız artıyor hala. Sübvansiyonlara biraz fazla para gidiyor. Ama mecburuz. Ticaretimizin devam etmesi için önemli. Güzel. Baksana abi. Bizim altın şirketi yine çalışmıyor. Çok sayıda Mariel. Mariel. Ne diyorsun ya? Mariel ne abi? İsveçliler de Texas'a gidiyor. İsveçliler gelsin adam. Onlara kabul ediyoruz. 5. sıradayız hala. Fransa ile yarışıyoruz bu arada de. Yani Fransa ile yarışıyoruz ve gerçekten ordu bakımından güçlüyümdür ya Fransa'dan. Bakayım. Bayağı güçlüyüm. Ordu bakımından bütün devletlerden güçlüyüm ya. 12 binlik bir ordusu olan var mı? Hey maşallah. Almanya 21. 18. 10. Kusura bakmayın beyler. Bu arada Kral Edward eklenmiş oyuna. Aydınlanmış kralcı olarak eklenmiş. Edward hangisiydi? 1914. Evet. Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasına yakın hayatını kaybediyordu bu adam, hatırlıyorum. Bunun öyle bir mevzusu vardı. İyiyiz ya. İyiyiz abi. Yani harbiden bakıyorum ki şu anki duruma, benim daha önceden oynadığım bir save vardı. O save'den daha iyiyiz. Nüfus olarak kötüyüz. Ama nüfus çözülür. Nüfus çözülür abi. Yani Amerika'ya yetişmemiz lazım nüfusta ve Amerika'da büyük bir nüfus artışı olmuş. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Ne yaptınız lan burada? 73'te ne yaptı ki bu? Alaska'yı satın aldı. Allah Allah.
Yalnız Almanya ile dost olabilirsem harika olur ya. Şu anda Fransa beni etkiliyormuş ülkeler bloku konusunda. Çünkü elçiliğimiz var. Şöyle bakayım. Elçiliği kapatmış. Vay köpek. Kapamış elçiliği. Borcumu ödesene ya. Ödemiyor. Ne pis adamlarsınız lan. Ödeyin borcumu. Osman beni sevmiyormuş. Osman beni niye sevmiyor? Sultan Nizamettin bizi sevmiyormuş abi. Nizamettin. Allah Allah. İyi. Borçları ödedik. İki videodur boş oturuyorum farkındayım ama yapabileceğimiz pek de bir şey yok şu an. Bekleyeceğiz. Yapabileceğim şirket var mı diye bakıyorum. Şunu yapabilirim aslında. Çok güzel. Gitti. Niye? Nereye gitti o? Nereye gitti lan? Kayboldu bir anda. Allah Allah. Bu ne yapıyor peki? Abi bu hala aynı ya. Hani bir... Ya bilmiyorum. Yatırım hakkı verdim ben sana. Bir git bir şey yap. Para kazanamadığı için yatırım yapamıyor. Öyle bir durumda şu an. Zarar ettiği için sürekli hani bir şey yapamıyor. Mesela bunu şun desem. Bu şirket batacak lan. Dur, şirketi batıracağız şimdi. Borcumuz da bitti bu arada. 2,5 milyon kaldı. Gayet iyiyiz. 2,5 milyon borç iyidir.
Yeni Afrika. Oo yeah, işte bu. Yeni Afrika 56 mı? 56 ne lan? Dalga mı geçiyorsun be oğlum? 56 kötü nam diyor. Hedefin toplam nüfusundan dolayı diyor. Ne var ki 7 milyon nüfus? Oregon kaçtı? 4. Allah Allah. Tanınmayan bölgesel güç mü? Aa, bizim şey Osmanlı kaybetmiş şeyi. Tanzimat reformunu yapamamış. Vah gariban. Honduras'ı ilhak etsem nasıl olur acaba? Honduras'ı ilhak edeceğim. Ama Amerika ben gelirim diyor abi. Amerika yine burnunu sokuyor ya. Amerika yine ben burnumu sokarım diyor buraya. Olmayacak değil mi bu? Çok para kaybediyoruz yine. Olmaz bu. Bu ne durumda? Yok abi bu şey. Yani birkaç tane çelik fabrikası yapsa aslında tutunur. Şu anda onu bekliyorum. Çelik fabrikası yaparsa bu şirket tutunur. Ama yapmıyor, yapamıyor çünkü. Yapamaz. Sıkıntılarda. Ülkede çelik yok çünkü bizim. Yani çelik ihtiyacı yok. Az kaldı. Borçlarımızı ödüyoruz. Taahhüt etmeyen 32'lik vergi var. Ne demek 32 ya? Nerenin vergisi bu?
Kaliforniya. Niye ödemiyorsunuz lan? Yuh. 15, 15, 15. 10 tane yapmam lazım bundan. Hatta 15 tane yapayım. Kaliforniya vergisini ödeyecek. Öyle bir şey yok. Zorla. Kaliforniya'daki o eksik vergileri alırsam kurtuluruz. Şu an bu eksi 20 durumundan kurtuluruz. Şu an burada yani inşaatı açınca para kaybetmemizin nedeni özel inşaat olmadığı için bütün 180 inşaatın hepsi devlete bağlı inşaatlara gidiyor. O yüzden sıkıntı çıkarıyor. Yani biraz can sıkıcı bir durum oldu. Ha, Kaliforniya'da bak vergilendirme sorununu çözüyoruz galiba. Bakalım. Ne diyor bu? Karşılıklı imtiyazlar. Kabul. Yani İspanya 50 milyon gayri safi yurt içi hasılası olan biri olduğu için ona veririm. Yalnız seveni hiç yok. Bir kişi bile sevmiyor. Tamam, durumu çözdük. Yavaştan yavaştan indirebilirim şeyi. Şöyle kahveye vergi, lüks mobilya vergi koyup ana vergilendirmeyi bir tık düşüreceğim. Tamam, durumu çözdük. Artık büyük inşaatlara girişebiliriz sonunda. Savaş yok abi. Uzun bir süre savaş yok. Ekonomiyi toparlamamız lazım. Kağıt konusuna gelecek olursak kağıt. Texas'a bir beşli kağıt yapalım. Hatta sülfit eritme mi diyorlardı? Şundan yap. Texas'ta iyi yaparsın bunu. Aynen.
Onun dışında motorlu araç fabrikaları lazım. Çelik fabrikasını başka ne kullanıyordu bu oyunda? Çelik fabrikasını. Çeliği biraz daha böyle oyunun içine sokmamız lazım. Kauçuk yapabiliyor muyum? Yapabiliyorum. Jalisco'ya kauçuk yap. Kafamda, aklımda müthiş bir plan var. Ekonomiyi ve bu şirketi kalkındırmaya yönelik şu anda. Bu da takılsın kendi halince. Ya bakınıyorum hani koyabileceğim yeni şirket, açabileceğim yeni şirket var mı diye de. Çok da iyi değiller ya. Kaliforniya Metal Ortaklığı güzel. Bunu yapıyorum. Tazminat 1,5. Oğlum o benim bütün param o kadar lan. Yapamam öyle bir şey. Öyle bir şey yapamam. Bu arada o kamera bayağı kararmış ya. Şimdi fark ettim. Hemen geliyorum. Ya da bu video böyle olsun. Işık bitti arkadaşlar. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi. Yani bölüm 3'ten bu yana zaman nasıl geçtiğini görebilirsiniz. Ben de akşam oldu. Işık açmayacağım şimdilik. Bu videoyu böyle bitirelim. Kusura bakmayın bu kameradan dolayı. Şöyle yapalım. Nasıl yapabilirim? Hani şöyle kameradan... Ah, kamera kaydı. Heh, biraz daha böyle yapabiliriz tabii ki. Çok da bir etkisi olmadı ama. Neyse. Bana gözümün önünde şurada bir tane yazı var hala. Hani gitmiyor. Bu yazı gitmiyor beyler. Yapacak bir şey yok. Bu yazı gitmiyor abi. Şöyle durayım da bari. Ha, şöyle durayım. En yakın zamanda bir kamera alacağım, kafaya koydum.
İyiyiz. Kafamdaki plan işliyor yavaştan. Bakayım. Bu değil. Ya bunu nasıl yapacağız? Şu an her bir kuruş paraya ihtiyacım var. O yüzden bir şey de yapamıyorum, biliyor musunuz? Biliyor musunuz? Şimdi buradaki altın madeni kimin? Hepsi karışık. Dinamit geldi. Dinamit. Var mı? Yapsam mı öyle bir şey? Dinamitle falan patlatsak buraları. Bir tane yapayım. İki tane. Nevada'ya da, Colorado'ya da bir tane yapayım. Peki çelik konusunda ne oldu? Çelik konusunda çelik ülkemizde pahalı. Çelik ülkemizde pahalı olduğu için yatırımcılar çelik yapacak ülkemizde. Şu an onu bekliyorum. Pek de yapmıyorlar gibi. Allah Allah. Şuna rejimi destekle atacağım. Bu bir an önce benim kuklam olsun. Çünkü bunun parası iyidir abi. Bu iyi para kazanıyordur. Çökmemiz lazım bu paraya. Bu şeylere çökmemiz lazım. Oregon'u bir an önce ilhak edeceğiz abi. Bir an önce. Bu arada saat kaç oldu? 21. Bu video çok bir şey yapamadık zaten. Çok bir şey yapamadığımız bir video oldu.
Yalnız şunu fark ettim. Göç durdu ülkeye. Göç durdu. Niye kimse göç etmiyor? Göç durdu. Allah Allah. Göç kontrolü yok. Ha, kontrol etmediğim için mi acaba yazmıyor? Oğlum şey, bak kameraya bak şimdi. Kamera müthiş. Bak aydınlık. Şuraya kadar gidelim. Kararıyoruz. <laughs> Müthiş ya. Şimdi nasıl olacak abi bu iş? Okur yazarlığı yükseltelim. Dindarlar daha da artsın abi. Peki din konusunda nasılız? Güzel. Katolik oranı bayağı fazla. İtalyan göçü bu yüzden işimize geliyor. İtalyanlar göç ediyor. İtalyanlar Katolik. İtalyanlar birinci sınıf vatandaş. Baksana. Birinci sınıf. Müthiş lan. İspanyollar falan zaten birinci sınıf. Yunanlar bazıları 5, bazıları 3. Onlar karışık. Bu savaş ne abi? Avustralya bağımsızlığını istiyormuş ve o büyük bir savaş var. Amerika yine savaşın içinde. Amerika'ya bir savaş daha açabiliriz lan. Amerika'ya bir savaş daha açsam mı acaba? Ya da yok ya. Peki bu ülkeyi benim kolonileştirmem işime gelir mi? 1 milyon, 1 milyon. Nüfusu çok ya. Ya bana oranla çok nüfusu. 59 kötü nam çok ya. Hani çok fazla. Yani bizi yerler. Fethet desem olmuyor. İlhak etme zaten öyle bir seçenek yok. Çok abi 59 falan. Ya müthiş fazla ya. Daha.
Aha. İşte bu. Abi işte bu. Olaya gel. Olaya gel. Amerika bölünüyor. Hem de nasıl bölünme? Abi. Şuradan da böldü bak. Şuradan da bölündü. Çok güzel. Ben konfederasyonu destekliyorum arkadaş. Konfederasyonu destekliyorum ben. Yükümlülük mü? Yapma ya. Konfederasyon destekçisiyim. Fransa'yı bekleyeceğim. Fransa şu anda katılmıyor. Eğer ki Fransa tarafsızlığını ilan ederse konfederasyon tarafından katılacağım. Sol taraftan takip ediyorum bir yandan. Yani yeni bir savaşa aslında hiç katılmamamız lazım ama elim Space'te Fransa çekildiği gibi konfederasyona katılacağım. Fransa çekil. Fransa daha gelmez. O Fransa daha gelmez. Müthiş bir anda yakaladım. Geçtik. Hadi bakalım. 60'lık orduyu yollayacağım. 200'lü en son çıkarırız abi. 200'lü daha var. Amerika'nın bölünmesi işimize geliyor abi. Amerika'yı böleceksin. Amerika'yı böleceksin. Amerika'yı bölücü ne kadar şey varsa yapacaksın. Amerika bölünecek. Başka şansınız yok. Texas'a bir tane kendim şey yapayım. Şuraya birkaç tane şundan yapacı. Şöyle yapalım. Güzel. Amerika bir şey yapmış yalnız. Amerika'nın ordusu güçlü. Niye? 63 savunma diyor. Ne var oğlum sende 63 savunma yapacak? Amerika'nın ordusu tecrübeli askerlerden oluşuyormuş lan. Abo yendi bizi. Bizimkiler de tecrübeli. Allah Allah. Çeliğin fiyatını düşür diyor. Çeliğin fiyatını şöyle düşürebiliriz. Çok basit.
80 savunma ne demek ya? 80 savunma. Sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun abi? Ne yapıyorsun sen ya? Bir de oğlum, ne oldu Amerika'ya? Konfederasyon tarafı hiç saldırmıyor yalnız. Konfederasyon tarafı içi rahat herhalde. Hiç bak, konfederasyon hiç saldırmıyor. Neyse, bu videoyu burada bitirelim o zaman. 28 dakika olmuş çünkü ve bugünlük son verelim. Yarın devam ederiz. Hatta belki çarşamba günü falan devam edelim. Çünkü zaten 4 tane video çektim bugün. Yani bir haftalık video stoğumuz oldu. Bayağı bir oynadım bugün. Şöyle yapalım. Görüşmek üzere gençler. Bu da bitirelim. Bir sonraki videoda buradan devam ederiz. Autosave. Kendinize iyi bakın dostlar. Işık gelsin. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.